Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu haya hakkındadır. Efendimiz Selam bir hadisinde şöyle buyuruyor. Haya güzeldir. Ama her insanda haya gerçekten güzeldir. Bir müminin zineti ve en güzel hasleti hayadır. Ama her ne kadar mümin erkeklerde haya güzelse kadınlarda en güzeldir. Onun için haya imandandır. Haya nispetinde iman. Yani bir insan ne kadar hayalıysa o kadar imanı yüksektir. Cenab-ı Hak bizi hayalı olan müminlerden eylesin. Buna ilgili hadis-i şerif. An İbn Ömer radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merre ala racülün minel ensar ve huve ya'izu ahahu fil hayai. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem da'hu fe innel hayâ minel iman. Muttefakun aleyh. İbn Ömer Allah ondan razı olsun anlatıyor. Resul-i Ekrem aleyhisselam haya konusunda kardeşine nasihat eden ansardan bir adama rastladı. Ve ona rahat bırak. Zira haya imandandır buyurdu. Bu hadis Buhari iman bahsindedir. Müslim'de ise yine iman bahsinde geçiyor. Allah'a iman eden mümin haya sahibidir. Mümin kişi muruvvete muhalif, yani insanın izzetini tarumar eden bir harekete asla meyletmez. Mümin vakardır, azizdir ve asla o izzeti, o vakarı, o imandan gelen haşmet ve azameti kesinlikle ne yapamaz? Ona muhalefet bir hareket edemez. Haram olacak bir şeyi asla mümin yapamaz. Yapılması vacip olan bir emri yerine getirir. Demek mümin haya sahibidir. İmanından dolayı Rabbinden haya eder, günaha girmez. Meleklerden haya eder, münkeratı işlemez. Kullardan haya eder, muruvveti terk etmez. Yani imandan gelen izzeti ve vakarı asla terk etmez. Haya insana çok günahları terk ettirir. Çünkü haya günaha zıttır ve kal'adır. Evet, günaha karşı en büyük kal'a nedir? Hayadır. İşte haya hususunda bir sahabeye nasihat eden ensardan bir zat vardı. O zat, o haya sahibi kimseye aşırı hayasından dolayı nasihat ediyordu. Yani haya konusunda aşırı gitme demek istiyordu. Yani çok hayalısın, çok fazla aşırı gitme diyordu. Bir ensar bir arkadaşa bile diyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselam oradan geçiverdi. Ve o nasihat eden ensara dedi ki, kardeşinin üzerine fazla gitme.
Çünkü haya imandandır demek istiyor ki, yani ne kadar haya o kadar iman. O adamın imanı, hayanın çokluğu imanın kemaline delalettir. İşte o zata yukarıda zikrettiği üzere cevap vermiştir. Yani haya imanın gereğidir. Ona bu konuda nasihat etme. Yani çok hayalı olma deme. Onu bırak kendi haline demek istemiştir. El ilmu indallah. Tabii ki zahir manası böyle biliyoruz. Ama bunun hakikati ise yine Allah ve Resulü daha iyi bilir. Cenab-ı Erhamur Rahimin bizlere razı olduğu ve imanın gereği olan hayayı nasip buyursun. Hususen ehl imanın kadınlarını haya perdesi altına girmelerini nasip eylesin. Allah'ım bütün ehl iman haya nasip eyle. Haya herkeste güzeldir. Her müminde güzeldir. Ama kadınlarda en güzeldir. Allah'ım güzeli de en güzeli de bizlere nasip ve müyesser eyle ve bizleri haya sıfatında muvaffak eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.